Odanın ve işte sizin derse hazır olduğunuzdan emin olun. Şu gelenleri de alayım da başlatayım. Bir on beş yirmi dakika konuşacağız sanırım. E, dersi tamamlayacağız. Ama önce bu dersin başında şu an kayıttayım. E, kaç kişiyiz? on yedi kişiyiz. Tamam. on dokuz kişi olacağız. Sınavın nasıl olacağını söyleyeyim. Yüksek ihtimalle bu akşam veya en geç yarın ama yüksek ihtimalle bu akşam sistemde sınav sorularınızı göreceksiniz. Bu haftanın dersi içinde sınav sorularınızı göreceksiniz. Ee, birkaç tane soru işte. Bunları yanıtlamak için de eğer bana bir süre tanıma hakkı verirse bir hafta süreniz olacak. Ee, kısa bir süre içinde yapmanız gerekmeyecek. Aynı geçen hafta da konuştuğumuz gibi. Ama ödevi yalnızca bir kez yükleme hakkı vermeyi düşünüyorum size. Ee, o da bana sorulursa yine. Sisteme henüz sınav yüklemediğim için bu yıl bir değişiklik var mı yok mu onu bilmiyorum. Geçen yılın sistemi şöyleydi. Bize bir hak verilmiyordu. Ödev olarak on gün süre vermemiz bekleniyordu. Biz kendimize göre o günü değiştiremiyorduk. Ve şunda hak veriliyordu. Öğrenci sınavı kaç kez yükleyebilirsin falan diye bir buton vardı. Orada sınırsız sayıda dediğimde bazı öğrencilerin her soruyu ayrı yüklediğini veya yanlış oldu deyip bir daha bir daha bir daha yüklediğini, aynı şeyi kırk kere düzeltip yüklediğini gördüm ve bu içinden çıkılmaz bir şey yükü haline geldi benim için. on altı kişiyi sınav yapıyorum ama seksen dokuz tane kağıt okuyorum falan gibi bir şey olduğu için bunu yapamayacağım yani bu yıl. Mümkünse bir tane yükleme hakkı vereceğim size. Onun için sınavı çözdüğünüzden emin olduktan sonra doğru yüklediğinizden de emin olun. Yani orada sistemde bir verinin görünüyor olması gerekiyor ve size verdiğim notu o veri üzerinden vermiş olmam gerekiyor. Yani sonra bana Gmail'den attı da ben onu şey yaptım da falan, bunlar pek yani çok yasal şeyler değil. Dolayısıyla hani oradan işimizi halledelim. Bir hafta süreniz olacak dediğim gibi, bir dahaki hani ders gününe kadar ya da hadi yarın yüklediğimi farz edelim. Bir dahaki salıya kadar bir esneme payımız olacak. Normal şartlarda bütün sınavların bu hafta içinde tamamlanması, bitmesi gerekiyormuş.
Ama böyle bir esneme payımız da varmış diye bir şey duydum dün. Konuştum yani, öğrendim. Onun için esneteceğim. Hafta sonunda size kalacak. Bu sanırım rahatlatıcı olur sizin için. Çünkü hafta içinde bir sürü uygulamalı sınavınız, ıvır zıvırınız da olacak. Enstrüman sınavı yapacaksınız, koro sınavına gireceksiniz. Yani hafta sonu ilgilenebilirsiniz. Evet evet işte yani bir kez giriş yapabileceksiniz. Bir kez şimdi sınava girip benim yüzüme bakmayacaksınız sonuçta. Oraya bir dosya yüklemeniz bekleniyor. Onu diyorum. O dosyayı bir kez yükleyeceksiniz. Yanlışlıkla boş Word dosyası mı attınız ya da işte anneannenizin reçetesini mi attınız? O sınavı öyle kabul etmek zorunda kalacağım. Anlatabildim mi? Onun için öyle bir şey yapmayın. Dikkatli olun yani. <coughs> Sınav bu. Geçen hafta can sıkıcı konulara biraz değinmiştik. Ee, can sıkıcı konu dedim de müzik tarihi işte yok sayı bilmem ne ritimler, sayılar, şunlar bunlar. Ee, bunlarla da ilgili sorular olacağını işte bilmelisiniz. Dediğim gibi. Çok e, bir bilgiye dayalı soru, soru sormam. İki bilginin sentezine dayalı sorular olacağını bilmelisiniz genelde. Örneklerini iki haftadır yapıyoruz. Onun için bir daha bir daha üstünde durmayayım dedim. Şimdi şurada iki tane daha ödev hazırladım. Bence buradan işimizi çözebiliriz. Bir daha paylaşmakla bilmem neyle vakit kaybetmeyelim. Yukarıdaki ödeve bakıyoruz. La minör yazan. Bu ödevde bir şey eksik dikkat ederseniz. Neyin eksik olduğunu düşünüyorsunuz? Ölçülerin altında dereceler yazmıyor. Yani bulacağımız şey la minör tonuna göre buraya uygun dereceleri yerleştirmek bir. İkincisi yerleştirdiğimiz dereceye göre yabancı olan sesleri bulup ne olduklarını söyleyebilmek. Bunlar zaten birbiriyle iç içe geçmiş konular. Eğer buraya bir derece yazacaksak zaten isimlendirebiliyor olduğum yabancı sesler olması lazım burada. Mantık böyle yani. Bir ses var isimlendiremiyorum ama ben yine de üç yazayım buraya falan diye bir şey söyleyemeyiz yani. Ee, şimdi yaklaştıracağım, merak etmeyin. Sultan Hanım'la başlayalım. İsimlere bakmak için uzaklaştırdım. Sultan Hanım, birinci ölçüye hangi dereceyi yazmak istersiniz?
Biri yazmayı düşünürüm hocam.
Neden?
Hem la hem do sesleri var akorun içinde. En yakın o gibi geldi.
Doğru, haklısınız. Aslında teşekkürler, kapatabilirsiniz. Ee, biraz sonra yeniden açacaksınız. Ee, şimdi müzik birinci dereceyle başlar zaten. Bir kere bir oluyor mu diye ondan bakarız. İkincisi de Sultan'ın doğru söyledi. Güçlü zamanlarda do ve la var. La minördeyim. İçinde hem la hem do olan akorları arıyorum. La, do, mi, fa, la, do. Bunların içinde hem la hem do var. Fa, la, do altıncı derece. Hiç altıncı dereceyle başlayan müzik ben görmedim şimdiye kadar. Galiba görmedim yani. Onun için biri düşünürüm. Peki Sultan Hanım yeniden açar mısınız? Bu durumda yabancı sesler ne oluyor ve nasıl isimlendirilebilirler?
Si yabancı ses, geçit ses olur.
Hı hı. Tamam.
Ee, sol işleme olur. Tekrar akor sese gidiyor. Şey, sol diyez yani.
Evet. E, akor sese gittiğini ne bildiniz? Bunun hangi akorda olduğunu düşünüyorsunuz?
Bakalım. La, fa, re. Re, fa, la.
Evet.
O zaman e, dördüncü derecesi olur.
Vay anasını. Tamam, teşekkürler. Bu kadar ileri gideceğinizi de beklememiştim. Doğru söylediniz ama. Teşekkür ederim. E, şimdi bakın, bu güçlü zamanda gelen bir ses değil mi? Ve atlayarak devam etmiş hayatını. Hangi akorun sesi olduğunu bilmesek de bu kesin akor sesi. Yoksa yanlış olur çünkü. Hem atlayarak devam etmiş hem de güçlü zamanda, güçlü zamanda akor sesi olur ki. Şimdiye kadar öyle biliyoruz yani. Tamam mı? Kesinlikle akor sesi. Aynı Sultan Hanım dediği gibi atlayan sesleri sayınca la, fa, re. La minörde içinde re, fa ve la olan akoru arıyoruz. Dördüncü derece. Bu seslerden herhangi birine yabancı ses diyemeyiz ikinci ölçüdeki. Çünkü hepsi atlayarak gidiyor. Bunların hepsi akor sesi. O zaman dördüncü derece işte re, fa, la burası dememiz gerekiyor. Deniz Gündüz.
Evet hocam.
Şu üçüncü ölçü hangi derece olabilir?
Si, si, e, hocam e,
Atlayan seslere bakar mısınız? Hangi sesler atlıyor?
Si ve Si ve Mi var.
Tamam. La minörde içinde hem mi hem si olan akoru arıyorum.
Vallahi özür diliyorum hocam, bulamadım ya.
Rica ederim, kapatabilirsiniz. Mi sol diyez si olabilir gibi geldi bana. Beşinci derece olabilir gibi geldi. La minörde içinde hem mi hem si olan akoru arıyorum. Niye? Çünkü mi ile si birbirlerine atlamış. Bunlar ikisi de akor sesi belli ki. Mi sol diyez si var böyle akor. Başka da yok. Tamam. Akor o zaman mi sol diyez si ise derecesi beş. La minöre göre mi beşinci ses çünkü.
Evet. Do işlemi oluyor o zaman burada hocam.
Kesinlikle tamamdır. Teşekkürler. Ben de onu soracaktım. Kapatabilirsiniz. Son zamanda da do si la var. Burası yine müzik biteceği için birinci derecede bitmesi uygun olur yüksek ihtimalle. Çift çizgi olduğu için bunu söylüyorum. Birinci derece olursa si'ye de geçit sesi diyebiliriz. Do ve la'yı. La do mi'nin iki farklı sesini birbirine bağlamış. İkisine de yanaşık ve zayıf zamanda gelmiş. Şimdi Elif Hanım size soracağım. Şu alttaki ödevi bir bakar mısınız? Ne oluyor burada? Başta si bemol falan var.
Ee, si bemolsa e, fa majör olabilir tonumuz.
Ya da
Ya da e, re minör.
hangisi burada?
Re minör olabilir. Çünkü re,
Nereden bildiniz?
yani re sesiyle başladığı için
Tamam. Re minör dediniz.
öyle düşün.
Fa majör re sesiyle başlamaz mı?
Evet. Başlayabilir ama e, do diyez de var. Re bemol, e, re minörde do diyez de olduğu için re minör.
Tamam. Evet. Hem re ile başlamış hem içinde do diyez var. Fa majörde do diyez olmaz ki.
Evet.
Ama re minörde do'lar diyez olur. Do bekar yanlıştır hatta.
Evet.
Tamam. Güzel. Şimdi burada derece verilmiş, ton verilmemiş. Re minör tonunda olduğumuzu düşünürsek, doğru ton o. Re minör tonundayım. Burası birinci derece. Yabancı ses var mı içinde?
Do diyez.
Ne diyeceğim?
Re olur.
İşleme dediniz değil mi?
Evet.
Tamam. Teşekkürler. Kapatabilirsiniz. Hmm, Deniz Bey.
Efendim hocam.
Tamam. Ne, evet, Deniz Korkmaz yani. Re minörün dördüncü derece sesleri hangileri?
Sol, si bemol, re.
Doğru. Peki şu ölçü dördüncü derece diyor. Yabancı sesleri nasıl isimlendirelim?
Hocam la var. E, geçit.
Doğru. Teşekkürler. Kapatabilirsiniz. Şimdi Büşra Hanım, Büşra Songür.
Sesim geliyor mu hocam?
Geliyor.
Tamam.
Re minörde beşinci derece diyor. Bu beşinci derecenin sesleri ne?
La, do, mi.
Öyle mi?
E, re, la, do diyez mi?
Heh, bravo. Tamam.
E, re şey geçit sesi oluyor.
Hı.
Zaten akor sesleri arasında da tekrardan mi, do arasına gidip geliyor.
Tamam.
Atlıyor.
Şimdi çok teşekkürler Büşra Hanım. Büşra Hanım'ın söylediğini ben size tekrarlayayım. Dedi ki R geçit sesi burada. La ile mi'yi bağlıyor. Do da mi'den do'ya atlıyor işte dedi. Bunların ikisi de yanlıştı. Neden derseniz geçit zayıf zamanda gelir kabul ama her iki notaya da yanaşık gelmeliydi. Burada ne var? Atlama var. Büşra Hanım hocaya çok güvendi. Halbuki hoca kurnaz biri. Tamam mı? Bu sese yanlış demekten başka hiçbir çaremiz yok. Ya ses yanlış ya akor yanlış. Akor la do diyez mi ise la'dan re'ye diye bir atlama olmaz. Re akor sesi değil ki. Tamam mı? E geçit niye olamıyor? E yanaşık değil. Geçitin yanaşık olması lazım. Tam zayıf zamanda gelmiş. Sonra da yanaşık gitmiş ama baştaki notaya da yanaşık olması lazım. Buradaki re sesi yanlış. Bu bir. İkincisi de do sesi de yanlış. Çünkü re minörde do diye bir ses olmaz. Bak burada do diyez yazmıştım ve buna yanlış demedim. Bu doğruydu çünkü. Re minörde do olmaz. Do'ların diyez olması lazım. Demek ki bu üçüncü ölçüde iki tane yanlış varmış. Birincisi akor sesi olmayan bir sesi atlamışım. Bu ses, bu nota yanlış. Doğru nasıl olabilirdi? La do diyez mi diye akor seslerini kullanabilirdim. Tamam, o zaman doğru olurdu ama la re mi yanlış. İkinci yanlış da buradaki do bekar notası. Göreceksiniz bu akoru basıp bu melodiyi çaldığınızda berbat bir şey duyarsınız. Sol elinizle la do diyez mi basıp bu melodiyi çaldığınızda çok kötü bir melodi olduğunu düşünürsünüz. Çünkü içinde yanlışlar var. Zaten yanlış demek o demek. Çirkin demek. Müzikteki yanlış. O zaman ne yapıyoruz? Re'ye ok çekiyoruz, yanlış yazıyoruz. Y harfi koyuyoruz. Do'ya da ok çekip yine Y harfi koyuyoruz. Burada iki tane yanlış var. Ne dedik? Re do diyez re, do diyez işleme. Si la sol, sol geçit. La re mi do, re yanlış, do yanlış. Bu çalışmanın doğru çözümlemesi de bu biçimde olmalıydı. <clears throat> Hemen çok kısaca ve kabaca şu matematik hesaplarını da bir hatırlayalım. Çok basit bir soru sorayım sizlere. İsteyen cevaplasın. Metronom arttıkça müzik hızlanır mı, yavaşlar mı?
Hızlanır hocam.
Neden?
Hocam e, metronom çünkü artması aynı zamanda ritmin hızlanmasıdır yani. B P M bir,
Tam da neden?
çünkü saniye başına vurulan vuruş sayısı artar. Metronom arttık.
Saniye değil. Düzgün kuralım cümleyi.
Dakika başına mıydı?
Evet. Dakika. Buradaki önemli faktör dakika. Metronomun rakamın az olması demek dakikada o kadara bölünecek demek. Bir dakika toplam bir bütün altmış parçadan oluşan. Metronom otuz olduğunda otuza bölünecek. Yani her bir parça büyük büyük kalacak böyle. yüz yirmi olduğunda metronom o altmış dakikalık bütünü yüz yirmi dilime bölmüş oluyoruz. Küçücük küçücük kalıyorlar yani. Dolayısıyla hızlanmış oluyor. Zaman daha hızlı algılanıyor ve akıyor. Peki. Şimdi size başka bir sorum var. İki dörtlük, dörtlük eşittir altmış. Dört dörtlük, sekizlik eşittir altmış. Bu durumda ne oldu?
Hızlanır hocam. <clears throat> Yani daha fazla şey efor sarf edilir orada.
Hızlanır mı?
İki dörtlükte daha böyle yavaş yavaş salınarak çalınırken dört dörtlükte daha böyle hızlı, yani daha tempolu çalınır.
Ne kadar daha tempolu çalınır?
Yani yarıya bölünür, ikiye katlanır.
Neden?
Duyumdan ilerleyerek söyledim ben bunu şu an.
Cevap. Birinde dörtlük eşittir altmış dedim. Diğerinde sekizlik eşittir altmış dedim. Her ikisinde de,
Hocam aynı olmuyor mu?
her ikisinde de dörtlük eşittir altmış olsaydı her ikisi de her saniyede bir dörtlük çalıyor olacaktı. Tamam mı? Ölçü biriminin kaç olması önemli değildi yani. Size dedim ya ölçü nedir, tempo nedir diye araştırın diye. Kaç kaçlık olursa olsun dörtlük eşittir altmış her saniyede bir vuruş olacak anlamına geliyor. Tamam mı? Sekizlik eşittir altmış deyince ne oluyor? Her bir saniyede yarım vuruş olacak anlamına geliyor.
Sekiz mi oldu?
Sekizlik yarım vuruş ya. Bir saniyede yarım vuruş olacak. Bir tam vuruşu tamamlamak için iki saniye süre geçmesi gerekecek. O zaman ne olmuş demek ki müzik iki kat yavaşlamış.
Anlaşıldı mı? Şöyle yapmıyoruz yani. bir ve iki ve üç ve dört ve. Bu diyelim ki her bir saniyede bir vuruş geçiyor gibi. bir, iki, üç, dört. Vuruşlar böyle sayılıyor. Sekizliğe vurunca böyle yapıyoruz. bir ve iki ve üç. Baksanıza iki kat yavaşladı müzik. Demin iki dediğimiz yerde V demeye başladık. Demin üç dediğimiz yerde iki demeye başladık gibi. Tamam mı? Şimdi daha net anlaşıldı mı ya konu? Sekizlik birime aynı rakamı verince yavaşlıyor. İkilik birime aynı rakamı verince hızlanıyor.
Birazcık kafa karışıyor ama hocam.
Olsun. Yani <laughs> daha net olsun yeter. Bununla ilgili bir soru da geleceğini yine bilebilirsiniz. Zaten yani bu akşam bilemedin, yarın göreceksiniz. Bu şey değil öyle sekizliğe kaç vurulur falan filan gibi değil. Tabii daha biraz daha böyle soruya benzer bir soru sorarım ki açıklamalarınız kendinize özgü olabilsin. Bir rakam yazıp bırakmayın yani, bir açıklama isterim. O rakamı bir kişi bulursa bütün sınıf yazabilir çünkü. Ana motivasyonum da bu. Yani, yani ne yapayım işte, hocayım ya, kopya çekmemeniz lazım kısacası. <coughs> Şimdi arkadaşlar ilk yedi haftalık dilimi tamamlamış olduk sizinle. Bu yedi hafta içinde anlamadığınız, aklınıza yatmayan, anladık ama tam değil dediğiniz şeyleri yaklaşık ben de tahmin edebiliyorum. Ama sınıfın yüzde sekseninin anladığı, yüzde yirmisinin anlamadığı bir durum varsa, atıyorum bunu tamamen. Herkes anladı da işleme ne demek? on kişiden sekizi anladı, ikisi hala, bunları da bileyim ben. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu bir ders ya. Şimdi bu derste istediğiniz kadar çok sorabilirsiniz, istediğiniz kadar hata da yapabilirsiniz. Mezun olunca bu hatayı yapmamanız gerekiyor. Hayat öyle bir şey değil ama derste istediğiniz kadar hata yapabilirsiniz. Onun için çekinmeyin. Sadece şu an değil. Sonra yani özelden telefonuma ulaşıp veya derslerde sorup edip falan filan. Bu yedi haftalık kısımda anlamadığınız şeyler ileride hiç bir zaman üstüne sağlam bir bina inşa edemeyeceğimiz çürük bir temel anlamına gelir. Bir haftası daha var aslında. Sekizinci haftayı iki haftadır yapamıyoruz bir türlü. Ee, ama bu yedi hafta işte ya da sekiz hafta bu bağlamda önemlidir yani. Ee, şurayı biraz daha anlat derseniz sınavdan sonra, yani bir sonraki haftaki derste dönüp orayı biraz daha anlatırım. Tamam. Şimdi sormak istediğiniz.
Hocam çok pardon, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Geçit ve işlemi haricinde e, notalara verdiğimiz isimlerden bahsettik ama geçen hafta sınav yoğunluğu sebebiyle onlara da değinemedik. Onların akıbeti
Evet, doğru.
Bu hafta da değinmedik çünkü sınavı yapamadık ya. Ee, şimdi hani bir hafta anlattım size sordum gibi olmasın.
Hı hı.
E anlattım havada kaldı, niye anlattı bu adam gibi de olmasın diye bekletiyorum. Önümüzdeki hafta buraya da gireceğiz tabii ki. Yani önümüzdeki haftanın ana konusu o aslında. Öyle diyeyim size. Apojatür falan onları bekletiyoruz sürekli. Rötar, apojatür. Ee, önümüzdeki haftadan itibaren devam edeceğiz o konuyu. Size verdiğim tanımlarda dört tane akora yabancı ses tanımlaması var. Biz ikisini bildiğimiz için siz ikisinden sorumlusunuz tabii ki.
Hocam ben bir soru sorabilir miyim?
Evet lütfen.
Farklı bir konuyla ilgili. Ee, derece konusunda yardımcı dereceden söz edebilmek için en az iki tane mi ortak sesin olması gerekiyor? Bir tane yeterli.
Güzel bir soru. Şimdilik evet diyelim. Ama şimdilik şeyini de koyalım buraya, olur mu?
Tamam.
Şimdilik evet diyelim. Yani doğru bir şeyden yaklaşıyorsunuz. E, şöyle düşünün. Sesi ortaya alın dereceyi. İki sağa iki sola gidin. Yardımcı dereceleri onlardır. Yani dördün yardımcıları iki ve altı. Beşin yardımcıları üç ve yedi. Birin yardımcıları altı ve üç gibi.
Tamam hocam. Teşekkür,
Evet, öyle bakın. Tamam.
teşekkür ederim.
Başka? Pardon.
Hocam ben de bir şey sınavla ilgili bir şey sorabilir miyim?
Evet, evet tabii.
Hocam şimdi açıklama yaptınız da benim e, bir noktada çok anlayamadım. Şimdi biz mesela normal dersin sınavına giriyoruz. Sınavı başlat diyoruz. Bitince uygulamayı bitir diyoruz. Gidiyor, bir daha giremiyoruz ya. Siz şimdi bize ödev şeklinde
Şöyle. Evet evet anladım. Şimdi onu okuyordum. Gözde Hanım da benzer bir şey yazmış.
Evet hocam.
Hayır hayır. Öyle mi? O kadar <laughs> kötü değilim canım. Şöyle yapıyorsunuz. Şimdi sınava giriyorsunuz ya. Ben sınav sorularını size ders materyali gibi, post gibi yapıştırıyorum zaten. Sınava girmeden önce siz o soruları görmüş oluyorsunuz. Anlatabildim mi? Sonra sınava giriyorsunuz. Daha önceden hazırlamış olduğunuz Word dosyasını oraya yüklüyorsunuz. Bu kadar.
Yani hocam sizin attığınız soruları biz yapıp onu yüklüyoruz.
Aynen öyle. Oraya girip de soruyu görüp o sırada yanıtlamaya çalışmıyorsunuz yani.
Peki bu Hı. Peki hocam bu attığınız sorular hani herkesin farklı olacak demiştiniz. Ee, herkese ayrı olarak mı geliyor? Yoksa Uzem'de tek bir dosyada mı?
Herkesinki farklı olabilir demiştim. Hayır. Herkesinki farklı olmayacak artık bu sınavda. O finalde olacak.
Hı, tamam.
Anlatabildim mi? Herkese özel soru gelmeyecek yani.
Tamam hocam.
Bir arada da yapabilirsiniz ama göreceksiniz.
Tamam.
Bir arada yapmak için biraz uzun bir sınav olacak ve çok vaktiniz olmayacak bir arada yapmaya. Hani öyle değil. Tamam mı? E mümkünse zaten bildiğiniz şeyler kendi kendinize yapın.
Tamam hocam.
Tamamdır hocam.
İyi. O zaman kapatıyorum başka soru yoksa.
Hocam geçen <laughs>
Hocam,
Tamam.
geçen gün bir soru sormuştum da böyle lök diye kapanmıştı ekran.
Sudenur'um.
Onu tekrardan sorabilir miyim?
Neydi?
Yani rubato, rubato tekniği nasıl yapmalıyız, nasıl oluyor, neye göre yapıyoruz falan diye sormuştum da anlatırken kapandı.
Hmm. Ay, rubato çok fazla bağlı. Çekerek gibi ama çekmeden falan gibi bir anlamı var.
Ama işte şeyini nasıl, metronomunu nasıl ayarlıyoruz ya da ölçüye göre nasıl bölüyoruz onu?
Metronom, yani metronom açarak rubato çalamazsınız. Tamam mı? Yine metronomun içinde çalacaksınız. Metronom açıkmış gibi çalacaksınız ama o kadar çok bağlayacaksınız ki müzik gecikiyormuş gibi tınlayacak artık bağdan dolayı.
hocam ağdalı çalma diyebilir miyiz buna?
Bilmem, olabilir. Ağdalı, nameli falan gibi de tınlıyor bende hani size ağdalı deyince. Ama name ile ilgisi yok ama rubato'nun. Yani rubato şey bir batı müziği terimi esasında. Şimdi bir grup var ya, iyi çalıyorlar herifler bir de. Rubato Türk müziğiyle ilgili bir şeymiş gibi falan tınlıyor olabilir. Öyle bir durum yok yani.
Teşekkürler.
Rica ederim. Birisi daha söz alıyordu.
Ben alıyordum hocam.
Ha, tamam.
Ee, şimdi tam olarak sınav konuları nedir? Ee, geçit, işleme, e, tonalite.
Evet. Modalite. Burada gördüğünüz, şu tanımlarda gördüğünüz şeyler var ya,
Hı hı.
onların hepsi artı benim size anlattığım biçimiyle müzik tarihi. Mesela orada hiç Aristo yazmıyor. Ben size Aristo'dan bahsettiysem siz yazmalısınız. Yok ama Aristo'dan değil de Pisagor'dan bahsettiysem o zaman onu yazmalısınız. <laughs> Bilmem anlatabildim mi?
Peki hocam.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Hoşça kalın.